Ah adam gelmez mi? Selam vermez mi? Kardeş kardeşine canım vermez mi? Vay vay, insan gelmez mi? Selam vermez mi? Kardeş kardeşine canım vermez mi? Ah adam gelmez mi, gelmez mi, selam vermez mi? Kardeş kardeşine canım vermez mi? Teşekkürler. Harikasınız.
Sesine kurbanım.
Abla sen sen adamı kanser edersin.
Sağ olasın.
Yani beni söyleyeyim. Sana kurban olurum ya. Sen var ya bir tanesin.
Vallahi canım sizin güzelliğiniz.
Canım. Vallahi.
Sizler güzel okuduğunuz için bizler de güzel okuyoruz. Güzel okuyanların yanında güzel okunur. Zaten ekip on numara.
Şu an
Ellerinize sağlık, harikasınız. Keza görüyorsunuz ekran başındakiler olsun.
tansiyon, mansiyon, denge, şeker hep birbirine karıştı.
Harika. Vallahi. Canımsın.
Ağzına sağlık.
<laughs> Sağ ol.
Evet. Abla bizim mahkum derneğimiz var biliyorsun. Türkiye'nin tek resmi derneği MAYAT. Mahkum Yakınları Derneği. Bizim bir projemiz var. Bunun içinde cinsel istismara ve teröre hayır diyoruz. Bütün mahkumlarımıza ceza indirimi istiyoruz. İki sene ceza indirimi, iki sene denetimli. Onun için bütün e, parti başkanlarıyla, Adalet Komisyonu'ndaki herkesle görüşüyoruz. Elimizden geleni yapıyoruz. Sağ olsunlar sevenlerimiz altı milyon dilekçeyle de destek verdiler. Firari Arabesk'e, MAYAT'a. Şu an üyelerimizi bekliyoruz. Hüseyin yeğenim bu uzun havayı da Mardin'e, Hüseyin Bozan yeğenime de onu göndermiş olalım. Yine diyorum not. Enver Yılmaz F C sayfalarındaki ve MAYAT Mahkum Yakınları sayfalarındaki bütün arkadaşlara, Mücevher Yeşilova sayfasındaki e, takipçilerine de gelmiş olsun bu parça. Mektuplarımız var. Bir tane daha mektup okuyalım. Merhaba diyerek başlayalım.
Merhaba Enver abi. Nasılsınız? İnşallah iyi ve de sağlıksın, sağlıklısınızdır. Abi ben yedi ay önce namusum uğruna bir suç işledim. Ve hiçbir suçu olmamasına rağmen eşimle birlikte tutuklandım. Eşim sakat. Onun bu suçla hiçbir alakası yoktur. Tek suçu benim yanımda olmasıydı. Ben en küçüğü üç, en büyüğü on üç yaşında olan yedi çocuk annesiyim. Ve üç, dört yaşındaki çocuklarım cezaevinde yanımda. Diğer beş evladım dışarıda. Okuldan ve her şeyden mahrum yaşıyorlar. Her gün neler duyuyoruz evlatlarımın başına bir şey gelsin istemiyorum. Devlet büyüklerimden istediğim eşimi bıraksınlar. En azından babaları yanlarında olsun.
Evet, ben bir suç işledim ama on yedi yıllık evliliğimde çocuklarımın ve eşimin başını yere eğdirmedim. Namusum ve çocuklarım için şerefimi, kendimi korudum. Evet Enver abim, senin aracılığınla devlet büyüklerime sesleniyorum. Ellerini vicdanlarına koysunlar, biz kadar mahkumlarını biraz da olsun görsünler. Satırlarımın sonuna gelirken sizi, sizi Yüce Rabbime Allah'a emanet ediyorum. Mücevher ablama da selam ederim, saygılarımı sunarım Türkan.
Bacım.
Evet, Kodes, Kodes adlı parçayı.
Bacım. Sideyiz. Şunu söyleyeyim. Ee, Allah'ım yar ve yardımcın olsun. İşte böyle konular için beş tane çocuk dışarıda, iki tane çocuk yanında, karı koca cezaevindeler. Keşke olmasaydı. Keşke olmasaydı ama bir şeyler yapılırsa bu insanların başlarında kesinlikle ebeveyn lazım. Yani anne babanın bir tanesinin olması lazım. Öbür türlü daha önce de söylemiştim. Çocuklar uyuşturucu kullanıyor. on üç on dört yaşında fuhuş yapıyorlar. Onun için herkes elini vicdanına koysun. Herkes kendini mah- mahkum hissetsin. yirmi dört saat bir odaya kilitleyin bakayım. Ne diyor? Pişmanım diyor ya, ben hata yaptım diyor. Namusumu korudum ama hata yaptım diyor. Keşke olmasaydı diyor. Bacım Allah işini rast getirsin. Allah yardımcın olsun. Sideyiz.
Ay ben ölem ay, yar ölem ay.
Burada okuyalım. Odayız. Burada okuyalım. Bütün mahkumlara gelsin. Mektuplarınız gelsin. Seçiyoruz ve okuyoruz.